Bölgesel Amatör Lig'de mücadele eden Ürgüpspor geçtiğimiz hafta sonu deplasmanda Elbistanspor'la berabere kalarak bir puanın sahibi oldu. Bu hafta sonu da kendi evinde Cumhuriyet Üniversitesi ile karşılaşacakları maçın hazırlıkları bugün yaptıkları antrenmanla başladı. Antrenman öncesi Ürgüpspor Teknik Direktörü Mahmut Sami Akyüz oynadıkları Elbistanspor maçını ve oynayacakları Cumhuriyet Üniversitesi maçı hakkında açıklamalarda bulundu.
Merhabalar.
Hafta sonu Elbistan'la maçınız vardı. 1-1 berabere bitti. Maç nasıl geçti? Neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle bu soğuk hava şartlarında antrenmanımızı ziyaret ettiğiniz için fedakarca burada bugün bizimle beraber olduğunuz için CT Haber'e ve şahsınıza sizlere çok teşekkür ediyorum. Evet, bizim için aslında tüm maçlar gibi Elbistan maçı da final maçı niteliğinde bir maçtı. Çok da iyi hazırlandık. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yeni katılan transferlerimizin de duyurusunu yapmıştık. Maçın geneline baktığınızda maç evet 1-1 görünüyor. Maç iki takım denkmiş gibi görünüyor ama tabii ki maçın biz orada olduğumuz için öyle bir şey olmadığını biliyoruz. Sayısız gol fırsatını değerlendiremedik. İlk devre özellikle sayısız gol fırsatını değerlendiremedik. Eğer o golleri yapmış olsaydık ilk devre 3, 4, 0 öne geçmiş olacaktık ve bizim için çok rahat bir maç olacaktı. Futbolda temel bir kanun vardır. Atamazsanız hani atamayan atarlar gibi bir söz var. Maalesef o pozisyonları değerlendirmiş olsaydık bugün çok daha farklı şeyler konuşacaktık. Ama bir deplasmandan en azından bir puan alıp gelmek ve bundan sonraki 8 maçın 8'inden 24 puan çıkartmak gibi bir hedefimiz var. Çalışmalarımız devam ediyor. Bizim için önemli bir kayıp 2 puan ama telafi edeceğimizden şüphemiz yok.
Bizler de başarılar diliyoruz hocam. Bu hafta sonunda kendi evinizde Ürgüp'te Cumhuriyet Üniversitesi ile bir karşılaşmanız var. Soğuk havada kar, kış, yağmur demeden antrenmanlarınız devam ediyor. 3 puanın sahibi olacak mısınız peki?
Tabii ki biraz önce de dedim, geçen hafta da söylemiştim hatırlıyorsanız. Her maçımızı kazanmaya çıkacağız. Cumhuriyet Üniversitesi bu maçlardan bir tanesi. Biz işte Talas, MR, Su Vermez ya da Develi ya da Cumhuriyet Üniversitesi, Yahyalı ya da diğer takımlar kimin ne yaptığına bakmayacağız bundan sonra. Biz önümüze bakacağız. Her takım takviye yaptı. Bundan sonra hiçbir maç kolay değil. Her maç çok zor. Böyle olduğunu biliyoruz ve biz kaybetmeden bundan sonra yolumuza devam edeceğiz. Cumhuriyet Üniversitesi maçı da bu maçlardan bir tanesi. Şu an şöyle bir avantajımız var. İki maçı da evimizde oynayacağız. Üst üste 2 hafta evimizde oynayacağız. Özellikle bu hafta çıkartacağımız 6 puan bizim için çok değerli. Rakiplerimiz birbiriyle oynuyor. Özellikle şu 6 hafta içerisinde bizim dışımızda zor maçlar, daha zor maçlar var. Biz bu 6 hafta içerisinde azami puan kazanıp Burada Su Vermez'i misafir edeceğiz. Devamında da bir Talas MR maçı oynayacağız. Böyle baktığımızda avantajlı olduğumuz noktalar var. İnşallah Cumhuriyet Üniversitesi maçını ve bundan sonraki maçlarda kazanarak da Ürgüpspor'u hak ettiği şekilde bu ligde devamını sağlamak şu an en önemli hedefimiz. Ama inşallah zirveye de en yakın yerde bitirmek bir diğer hedefimiz. Bunu da zaten her zaman söylüyorum.
Yeni transferler yapıldı hocam. İlk maçlarına çıktılar hafta sonu Elbistan'la. Onların performansı nasıldı?
Ben geçtiğimiz antrenmanda da, dünkü antrenmanımızda da özellikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza da biliyorsunuz bir Eskil maçı planladık. Hava şartlarından dolayı oynayamadık. Biz bu süreç içerisinde 2-3 tane de hazırlık maçı oynamak istiyorduk. Bu yeni transferlerimizin takıma uyumsal anlamında, birlik beraberlik anlamında. Çünkü kolay değil. 6 tane oyuncu ayrıldı. 7 tane birbirinden değerli oyuncu takımımıza katıldı. Bal düzeyinde bir Niğde Belediye hazırlık maçı yapabildik. Ondan önce de yerel ligde bir takımla hazırlık maçı oynadık. Ama ona rağmen Elbistan maçında yeni katılan arkadaşlarımız takıma sanki günlerdir, aylardır bizimle berabermiş gibi uyum sağlamaları, arkadaşlığın, birlik, beraberliğin kaybetmemize rağmen işte bugün bu şartlarda maksimum enerjiyle çalışıyor olmaları, hani hem yeni transferlerimizden hem de geçtiğimiz sezondan beri, önceki yıllardan beri devam eden tüm arkadaşlarımızın çabasından, gayretinden çok memnunuz. Dediğim gibi altını doldura doldura, üzerimize koya koya, kimseye bakmadan, kimseye ilgilenmeden Ürgüpspor ne yaptığına bakarak, önümüze bakarak inandığımız yolda mücadele etmeye devam edeceğiz.
Ürgüpspor'un ikinci kaptanı Ekrem Solak ile yeni transferlerinden Mustafa Koçak ve Çağrı Karabey ise CT Haber mikrofonlarımıza çıktıkları ilk maç olan Elbistanspor'u ve bu hafta sonu oynayacakları Cumhuriyet Üniversitesi maçı hakkında görüşlerini dile getirdiler.
Ya tabii hafta sonu Elbistan maçı oynadık. Yani çok da iyi oynadığımız maçtı ama çok gol kaçırdık ve son dakikada yediğimiz golle berabere döndük. Bizim için çok yani şanssız bir maç oldu ama şu an yine herkesin keyfi yerinde. Takımın morali yüksek. Bu hafta Cumhuriyet maçını kazanıp 5'te 5 bir seri yakalamak istiyoruz Su Vermez maçına kadar. Şu an her şey düzgün. Bir sorun yok yani.
Takıma yeni geldiniz, hafta sonu ilk maçınıza çıktınız. Nasıl bir performans sergilediniz?
Evet, öncelikle takımdan ve takım arkadaşlarımdan bahsedeyim. <clears throat> Gittiğimizde gerçekten çok olumlu bir havayla gittik. Maça çok iyi başladık. Çok net pozisyonlar kaçırdık. 4 tane, 5 tane, belki de 6 tane çok net pozisyon. Hani direkt golle sonuçlanabilecek pozisyonlar yakaladık. Ama maalesef değerlendiremedik. Kalemizde pozisyon vermedik. Gerçekten iyiydik. İkinci yarıya başladığımızda biraz tutuk başladık ama ona rağmen iyiydik. Şanssız bir şekilde işte Anıl arkadaşımız sakatlandı. Ekrem arkadaşımızın biraz sakatlığı vardı. O da oyundan çıkmak zorunda kaldı. Ama takım arkadaşlarıma ben elimden geleni yaptım.
Kendi performansıma gelecek olursak daha iyi olabilirdim. İyiydim ama daha iyi olabilirdim. Takımca iyi bir mücadele sergiledik. 1-1 beraberlikle geldik. Son dakika golü yedik. Bu bizi çok üzdü tabii. Demoralize etmedi ama bu haftaya daha iyi bir şekilde hazırlanıp daha iyi bir sonuç alarak hak ettiğimiz 3 puanı hanemize yazdıracağız.
Bu hafta da Cumhuriyet Üniversitesi ile kendi evinizde maçınız var. Antrenmanlarınıza kar, soğuk, yağmur demeden devam ediyorsunuz. Zorlu bir süreç içerisindesiniz. 3 puanı alabilecek misiniz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. <clears throat> Kardan dolayı Maraş'a giderken Elbistan maçından önce sıkıntılar yaşadık antrenman anlamında. Salonda falan çalıştık. Ama şu an hava şartları da zemin şartları da uygun. Cumhuriyet Üniversitesi maçında da galip geleceğimizi düşünüyorum. İyi hazırlanıyoruz. Zaten az önceki konuşmamda da belirttiğim gibi Elbistan maçındaki beraberliğimiz bizi demoralize değil, aksine daha motive etti. 3 puanla ayrılacağımızı düşünüyorum. Ve ayrılacağız yani 3 puanla.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, kolay gelsin.
Ya aslında maç tek taraflı geçti. İlk yarı çok güzel başladık maça. Elbistan'ın ciddi bir hata yoktu yani. Tek kale oynadık diyebilirim. Sayısız gol pozisyonundan yararlanamadık. Takım kardeşlerim ben. Atamadık yani, nasip olmadı ilk yarı. İkinci yarıda farklı bir formatta çıktık. Skoru korumaya çalışan bir Ürgüpspor olarak çıktık. Yani aslında bunu istemedik ama maç taraftar baskısı, Elbistan'ın baskısı diyelim, bizi bu yani oraya sürükledi. Maç farklı bir düzey aldı yani. Şanssız bir gol yedik. 90+6'da. Hakemin de biraz şeyli oldu aslında. 6 dakika oyun durmadan 6 dakika verdi. Son dakika belki çıkarsak, belki faul yapsak, belki biz yazsak Ürgüpspor olarak yani galip kazanırdık yani. Çok basit bir 2 puanı bıraktık orada. Cumhuriyet Üniversitesi benim eski takımım. İnşallah 3 puan alırız. Orada da bir kriz var şu anda. Teknik direktörü gönderdiler, Tuncay Hoca'yı. Yeni hoca geldi, Cüneyt Hoca. Ya biz onlarla kapasite bakımından daha iyiyiz, daha hazırız. Yani çalışmalarımız daha iyi ilerliyor. Çalışmalarımız daha iyi gidiyor. İnşallah galip geleceğiz.